Ankara Garı'ndayız. Ankara Garı'nın yanındaki direksiyon binası burası. Bağdat Demiryolu'nun yapımı sırasında 1892 yılında inşa edilmiş. Ama bu bina çok daha büyük anlamlar taşıyor. 15 Ekim 1920'den sonra uzun süre Mustafa Kemal bu binada kalmış. Bu kapının adı da Atatürk Kapısı. Çok ilginç. Hikayesi şöyle. Asıl kapı yan tarafta ve daha büyük bir kapı. Mustafa Kemal Atatürk burada konaklarken askerler de alt katta otururlarmış. Alt katta dinlenirlermiş, yemeklerini yerlermiş. Mustafa Kemal Atatürk her girdiğinde de hep hazır ola geçip Mustafa Kemal Atatürk'ü selamlarlarmış. Ama Mustafa Kemal Atatürk onların dinlenmesini istediği için o kapıyı bir daha hiç kullanmamış. Hep bu binaya geldiğinde bu kapıdan girermiş ki askerler rahat rahat dinlensin diye. O yüzden de bu kapının adı Atatürk Kapısı. İçerisi Devlet Demiryolları Müzesi, üst katta Atatürk'ün önemli kararlar aldığı çalışma odası ve misafir odası. Atatürk Konutu ve Devlet Demiryolları Müzesi. Şimdi ilk kat, yani giriş katındayız. Buraya girdiğiniz zaman muazzam bir müze sizleri bekliyor. Kendi fikrim, Ankara'ya gelirseniz bu müzeyi mutlaka ama mutlaka gezin. Elimdeki kitap da buranın neler olduğunu anlatan kitabı. Burada Sultan Vagonu var mesela. Bu Sultan Vagonu önemli detayları barındırıyor. Bu üstünde gördüğünüz Cumhurbaşkanlığı forsu gibi, eğer bu kubbeler vagonun üstünde ise içinde sultan var. Eğer bu kubbeler vagonun üstünde değilse içinde sultan yok. Böyle güzel bir detay var. Burada Osmanlı'dan bugüne kadar gelen Devlet Demiryolları'nın hikayesinin hepsini, tamamını birebir görmek istiyorsanız Devlet Demiryolları Müzesi'ni ziyaret etmeniz şart. Burada bir sürü materyal var. Demiryolu yapılırken ilk çalışan kürek mesela burada sergileniyor. Veya İzmir'deki istasyon yapılırken kullanılan ilk mala tam da şurada. Haydarpaşa Garı yandığında onun üstünde yazan Osmanlıca yazıtlar da yine bu müzede karşınıza çıkıyor. Etkilenmemek, büyülenmemek mümkün değil. Tabii ki de Atatürk Konutu'nun alt katı Devlet Demiryolları Müzesi. Bir de üst katı var. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün önemli kararlar aldığı üst kata gidelim şimdi.
İşte o masa. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesine başlama kararı aldığı masa bu masa ve aynı zamanda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünün söylendiği masa. 23 Nisan Çocuk Bayramı olsun dediği masa yine bu masa. Ankara'da meclis kurulsun dediği masa yine bu masa. O önemli kararları aldığı, o önemli sözleri söylediği oda, masa, sandalye işte tam da burası. Fazla söze gerek yok. 1920-1922 yılları arasında Mustafa Kemal Atatürk burada yaşamış ve maalesef öldükten 10 Kasım'dan 10 gün sonra 20 Kasım 1938'de de yine naaşı ilk olarak Ankara'da buraya Atatürk evine getirilmiş.